Merhaba, Hatay Alfa Anadolu TV izleyenleri. Bugün Hatay Samandağ Çevlik Beşik Mağarası'ndayız. Tarihiyle, kültürüyle. Hatay'a gelen misafirlerimizi genelde buralara getiririz. Bu tarihi inceletiriz. Buraya girerken ilginç bir gözlem dikkatimizi çekti. Birazdan size orayı da takdim edeceğiz. Şimdi burası Beşik Mağarası. Tarihte cenazeler olduğu zaman bütün eşyalarıyla, altınıyla, avadanlığıyla, her şeyiyle burada defnedilirmiş. Ölüye değer verilirmiş. Ama bu tarihte biz ölümüze değil dirimize ne kadar değer veriyoruz? Bu da tartışılır. Burayı Hatay'a gelip burayı muhakkak gezmelerini tavsiye ederim. Çünkü Hatay farklı bir şehir. Hatay dünyanın en güzel şehri. Tarihiyle, enerjisiyle, kültürüyle, medeniyetiyle, insan kaynaşmasıyla. Yani Hatay'da bir insanın evine gittiğin zaman kapısını açar, içeri seni tanısa da tanımasa da misafir eder. O değeri sen kendin belirlersin. O Hataylı'nın yanında değeri sen kendin belirlersin. Böyle Hatay'da güzel bir kültür var. Hatay'ın dünyanın en güzel şehri dedik. Hatay gerçekten Atatürk benim şahsi meselem derken boşuna demedi. Evet, önümüzde bir deprem oldu, yaşadık. Çöküş Hatay'dan başlayacak. Anadolu kadının uyanmasıyla dünyaya adaleti götürecek Anadolu Türkiye'si. Çünkü Anadolu Türkiye'sinde yaşayan her varlık özeldir. Bu Anadolu Türkiye'si Türk, ben Türk'üm diyen bütün insanlara hediye edilirken boşuna hediye edilmedi. Atatürk bize boşuna gönderilmedi. Bir Fatih Sultan Mehmet bize boşuna gönderilmedi. Geçmiş tarihe baktığınız zaman Alparslan boşuna buralar için mücadele etmedi. Daha ileri gittiğin zaman Bilge Hanların adaleti gerçekten Kur'an-ı Kerim'imiz gibi ahlaki değer, liyakat hepsi var. Kadına değer var, kadının yüceliği var. Biz ama bu dinler programıyla dünyayı cennete çeviremedik. Maalesef çeviremedik. İnşallah bundan sonra okunur. Dünyayı cennete çeviririz. Çünkü insan kin, kibir, gurur, mal, mülk, madde eşiğini aşmadan cennetini bulamaz. Önce dünyada cennetini kuracaksın. Ondan sonra yukarıda cennet arayacaksın. Sen dünyada ekmeğini paylaşamadan, kardeşine bile gözün kara derken sen yukarıda nasıl cennet ararsın? Haram parayla kazandığın paradan 3-5 kuruş sadaka verdiğin zaman cenneti hak ettiğini mi düşünüyorsun? Bunu iyi sorgulayın derim. Görüyorsunuz tarihte insanlarımız bu mezarlarda.
Dünyaya gelen her varlık bir gün herkes İslam olacak derken bir gün herkes insan olacak der. Kur'an-ı Kerim'de her ayetin 7 açılım var. 3666 ayetimiz var Kur'an'da. Ama enen ayet 6666 6 tane, 300 ayet nasıl birleştirildi? Sorgulayın, okuyun. Herkesin bildiği doğrudur. Yadırgamayın, hor görmeyin, ötelemeyin. Birleştirici olaraktan Kur'an-ı Kerim'e yanlarsak inanın dünyayı kısa zamanda cennete çeviririz. İşte o zaman yukarıyı da hak ederiz. Gördüğünüz gibi işte yıllardır gelmişler, yaşamışlar, mezar açmışlar. Ve onlar devrini bitirmiş. Tekrar insanlık bu dünya devamlı döngüsü devam ediyor. Evet, az ileride ilginç bir şey göstereceğim. İşte biz o kültürü istiyoruz. Onu anlatacağız. O ahlaki değerleri, o liyakat istiyoruz. Hepinizi sevgiyle selamlıyorum. Devam ediyor. Biraz yakın alalım. Alfa Anadolu Hatay TV izleyenler, birinci bölümde Beşik Mağarası'nı irdeledik. Ve yolumuzun üzerinde bizim aslında başarmak istediğimiz, olmak istediğimiz ahlaki değer işte burada. Adam mandalinini koymuş. Alıyorsun, canın istediği kadar yiyorsun. Gönlünden ne koparsa da koyuyorsun parasını. İşte bizim tarihimizde buydu esnaflık. İnsanlık buydu. Biz geçmişten bu yana bunu yaşadık. Biz ne zaman bu ahlaki değerleri, liyaketleri yok saydık, işte insanlığımızdan çıktık. Dinler bizi ahlakla, sevgiyle, saygıyla yetiştirdi. Ama biz başarabildik mi? Biz okuyabildik mi? Biz liyakat sahibi olabildik mi? Biz yalan konuşmamayı, dürüst olmayı öğrenebildik mi? Ama Kur'an-ı Kerim'de bizim insan olmamız gerekmesi gerekiyordu. İnsan olmamız gerekiyordu. Bir gün herkes İslam olacak. Aslında bir gün herkes insan olacak. İşte o değerler var burada. O değerleri uygulayabiliyoruz mu? Sorgulanması gereken bir şey. Ahlaki değerler. Şu an insanlar cebinden cüzdanları çalınıyor. Evinden eşyaları çalınıyor. Ne zaman biz bu duruma düştük? Neleri terk ettik de biz bu duruma, insanımız bu duruma düştü? Bak, örnek insanlar var. Koymuş. Canı, istersen para koyma. Giy mandalinini, istersen para koyma. Adam gönül rahatlığıyla Allah bereketini artırır. İnşallah bu ahlaki değerlere geri döneceğiz. Kur'an-ı Kerim'le dünyayı cennete çevirip ondan sonra yukarıdaki cennetimizi hak edeceğiz. Önce dünya. Dünyada bu ahlaki değer, yalan konuşmayan insan olacağız. Yeni yılınızı hepinizi, bütün insanlığın yeni yılını kutlarım. İnşallah 2024 bize hayırlar, Uğurlar, bereketler getirir. İnsanlık adına, dünyayı da adaleti yaşama adına, insanca yaşama adına 2024 bize başlangıç olur. Çünkü 2023 çok ağır geçti. Depremler, çünkü biliyorduk depremlerin olacağını, biz kendimiz yaptık. Doğayı biz tahrip ettik. Doğa da intikamını aldı. İnşallah 2024'te bu ahlaki değere geri döneriz. Ve 2024'ten sonra inşallah dünyayı cennete çeviririz. Ahlaki değerle insan olabilirsek. Hepinizi Alfa Anadolu Hatay TV izleyenler olarak selamlıyorum. Saygıyla, sonsuz sevgiyle, sonsuz saygıyla, sonsuz hoşgörüyle, kin kibir gururu üzerimizden silerekten birlik beraberlik içinde bütün dünyaya sevgi götürelim. Hoşça kalın, bizde kalın.